Programın içeriğine girmeden önce bir saygı duruşu ve
And now you're stupid because you see in the world there are many, many bad things, and now you have one problem like this, but and then you can fix it.
İtiraf etmem gerekiyor ki aslında ben hocayken, oyuncuyken hiçbir zaman hoca olmak istememiştim. Çünkü ben de çok özel bir oyuncuydum. Özelden kastım biraz zor bir oyuncuydum anlaşılmak açısından. Tabii hocalık kariyerim başladığında ilk olarak U13 takımını çalıştırmıştım. Bu da benim hocalık kariyerimde ilk adımım olmuştu. Tabii ki problemlerle alakalı gençler olsun, hocalarımız olsun bazı problemlerle karşılaştığınızda ben açıkçası kendi evime gider, odamın kapısını kapatır ve problemlerle kendim yüzleşirdim. Kendimi de çok fazla kızardım. Başarının olmadığı yerde kendinize kızmanız çok çok önemli ve doğal. Ama kesinlikle her zaman kafamı kaldırmasını bildim. Bence gençlerimizin ve hocalarımızın problemlerle karşılaştıklarında o özgüvenlerini, o problemlerle başa çıkabileceklerini tekrardan bilmeleri gerekiyor. Çünkü hayat çok güzel. Bunun da bilincine varmamız lazım. Geçen hafta olsun, ondan önceki haftalarda biliyorsunuz çok istemediğimiz elim kazaları oldu. Buna benzer dünyada birçok kötü şeyler oluyor ve ben de dünyanın dışında, o benim hayatımın dışında olan problemleri düşününce, olayları düşününce, hayatın birçok insan için ne kadar zor geçtiğini düşününce kendime kızıp ben aptal mıyım, neden bu kadar küçük problemleri sorun ediyorum deyip ve o problemlere odaklanarak o problemleri çözmeye çalıştım. Bence gençlerimizin ve hocalarımızın özgüvenlerini hiçbir zaman kaybetmemeleri gerektiğini, zorlukla karşılaştıklarında kafalarını kaldırıp o problemi çözmek için neler yapabileceklerini düşünmeleri lazım.
Galatasaray, Fenerbahçe, they are also the cheapest. They play in the youth league, youth in the European League, and yeah, the success is not so good than in the Super League. Yeah, in the Super League, for me at this moment, the two teams are too good, but for Europe they are not so good, and they also have to change. But you see also they take always older players, and yeah, and then they have maybe at this moment more success.
Almanya'daki takımlar, elbette Almanya'da çok ciddi, çok büyük kulüpler var. Ekonomik anlamda çok güçlü takımlar var ve iyi takımlar var. Bir kıyas yapmak elbette ki zor olacaktır. İkinci ligde, Almanya'daki ikinci ligdeki takımlara bakacak olursak aslında firmaların onlara sponsor olmasının sebebi kesinlikle elde ettikleri başarılardan çok daha çok isimlerinden, o köklü isimler olmalarından kaynaklanıyor diyebilirim. Kalite kıyaslaması dediğim gibi çok zor ama şunu da söylemem gerekiyor kesinlikle Süper Lig'e baktığımızda Almanya 1. Ligi'nde oynayabilecek aslında birkaç tane takım olduğunu söyleyebilirim. Kendi takımım için 1. Lig'de mi yoksa 2. Lig'de mi oynayabiliriz? Bunu tam olarak söyleyemiyorum. İki ülke futbolu arasındaki farkı soracak olursanız bence Türkiye'de biraz daha temas çoğunluklu bir oyun tercih ediliyor. Biraz daha temaslı oynanıyor diyebilirim. Almanya'da ise biraz daha hız ve teknik futbol tercih ediliyor. Şunu da söylemem gerekiyor, yani bilmiyorum rahatsız olur musunuz ama Musiala olsun, diğer bazı futbolcular olsun Türkiye'ye gelmek yerine başka ülkelere gitmeyi tercih eden futbolcular var ve umarım Türk futboluna biz de katkı sağlar, daha güzel başarılar elde eder, kaliteyi daha da yukarıya taşıyıp ki zaten yardım anlamında biz de katkıda bulunmak istiyoruz Türkiye'deki futbol kalitesine. Gördüğünüz gibi Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, onlar büyük takımlar ve onlar ne yazık ki Süper Lig'de göstermiş oldukları başarıyı Avrupa'da gösteremiyorlar. İki takım, özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe çok iyi takımlar, belki Avrupa seviyesinde takımlar ama istedikleri o şeyi, performansı, o kaliteyi, o başarıyı Avrupa'da gösteremiyorlar. Belki de yaş anlamında biraz tercihlerini yaşlı oyunculardan kullandıkları için belki bu başarı gelmiyor da olabilir, bilemem ama kıyas yapmak gerçekten zor.
About the young players. I know for our under 19 coaches, sometimes it's not so easy. Yeah, this is also a problem from Turkey. You don't have a second team.